Bitcoin grafiğinde belirlediğimiz şablonda en önemli destek bölgelerimizden birincisi altmış bin beş yüz on beşti. O bölgenin altındaki kapanışlardan sonra da elli altı bin beş yüz yetmiş bölgesiydi. elli altı bin beş yüz yetmiş bölgesinin altındaki kapanışlarda derin düzeltmelerin başlayarak sekiz bin beş yüzlere kadar olma ihtimalinden bahsetmiştim. Tabii bu durum, e, Perşembe ve Cuma günü için bu bölgeye, yani elli üç bin beş yüz bölgesine kadar olan tekrar bir düzeltme durumu getirmiş oldu. Bu durumdan sonra tabii ki bu bölge en önemli bölge olarak çift dip bölgesi, şu bölgedeki duruma göre çift dip bölgesi olarak belirlenmiş durumda. Bu bölgenin altına düşüş artık derin düzeltmenin kırk sekiz bin beş yüzlere olma ihtimaline doğru kesinleştireceği için o bölgeyi yarı yarıya stop bölgesi olarak belirlemiş olduk artık üstteki altmış bin beş yüz bölgesinden sonra. O bölgenin altına düşüşlerde artık yarı yarıya stop yapmakta fayda görüyorum. Çünkü kırk sekiz bin beş yüze kadar ve kırk sekiz bin beş yüzün altında düzeltme kanal bölgemizin alt bölgesi bu bölgeye kadar, çift dip bölgesine kadar gitme ihtimalini, yani kırk bir binin kırk binli bölgeye kadar olan sürecin başlama ihtimalini meydana getirebilir. O yüzden burada elli üç bin beş yüzde yarı yarıya stop, kırk sekiz bin beş yüzde de kesin stop olarak değerlendirmek gerekiyor. Bu bölgede tutunmayı sağlarsa, yani elli üç bin beş yüzün altına düşmeden buradaki bölgede tutunmayı sağlayıp şu üçgen bölümü doldurup üst tarafa geçişler sağlarsa, burada önemli olan noktada altmış bin beş yüz on beş bölgesi olacak. Yani altmış bin beş yüz on beş bölgesinin üzerine çıkışlar olmadığı sürece burada yatay ve düzeltme durumları kırk sekiz bin beş yüze kadar devam etme ihtimali sürebilir. Ethereum grafiğimizde de yukarıya tepkisel hareketleri devam ettirerek buradaki dört bin dört yüz elli bölgesinin üzerinde kapanışlar yapmaya çalışırken o da aynı şekilde Bitcoin ile beraber geri bir düzeltme tekrar getirmiş ve dört bin elli bölgesi kesin stop bölgemizdi. dört bin elli bölgesine bir düşüş gelmiş. Tabi halen daha düzeltme kanal bölgemizin içerisinde bulunmuş olduğu için geri çekilmelerde dört bin elli bölgesinin altında üç bin bölgesine kadar olan bir düzeltme durumu meydana getirme ihtimalini halen daha devam ettiriyor. Tabii bu bölgede en önemli birinci nokta gördüğünüz gibi dört bin elli bölgesi, yani kesin stop bölgemiz. Oradan sonra da üç bin üç yüz altmış beş bölgesi ikinci en önemli bölge. O bölgeye kadar düzeltme durumlarını meydana getirirse, yani dört bin elli bölgesinin altında kapanışlar meydana gelirse bu bölgeye kadar olan bir düzeltme ihtimali üç bin üç yüz on beş bölgesine kadar bir düzeltme ihtimaline doğru geçen süreç başlama ihtimali oluşabilir. O yüzden burada dört bin elli bölgesini, e, kesin stop olarak değerlendirmekte fayda var. Ripple grafiğimizde de bir sıfır bir noktasını en önemli destek ve kesin stop noktası olarak belirlemiştik. Bitcoin ile beraber onda da geri çekilme meydana gelip sıfır doksan beş bölgesine bir düşüş gelmiş. Yani düzeltme kanal bölgemizin orta bölgesine bir düşüş gelmiş. Tabi buradan sonra artık bir sıfır beş üzerine çıkışlar olmadığı sürece yukarıya hareketlerin devamı beklemeden geriye düzeltme bölgesindeki düzeltme kanal bölgesinin alt bölgesindeki sıfır seksen beş ve daha aşağıdaki sıfır yetmiş beş bölgesine kadar olan düzeltme ihtimalini oluşturabilir. bir sıfır beş üzerinde kapanışları gerçekleştirirse tekrar bu bölgede yapmış olduğu diplerden sonra yukarıya tepki ihtimali oluşup oluşmayacağını takip etmek gerekiyor. S X P grafiğimizde de gördüğünüz gibi bu bölgede şablon durumumuzdaki en önemli birinci destek noktamız bu bölgede iki kırk beş bölgesiydi. iki kırk beş bölgesinin altında kapanışlar yaparsa geri çekilmelerde yarı yarıya stop bölgemiz bir doksan beş bölgesine kadar olma ihtimali oluşabilir demiştik. Geri çekilme olmuş ve burada da iki kırk beş bölgesinin altında kapanışlar yaptığı için bu geri çekilmelerle beraber bir doksan beşe kadar olma ihtimali sürebilir. Tabii bir doksan beş altında bir yetmiş bölgesini kesin stop olarak takip edeceğiz. bir doksan beş bölgesinin altında düşüş yapmadan tekrar tepkisel hareketleri başlatarak buradaki oluşan üçgen bölümün üzerine çıkması için artık iki kırk beş bölgesinin üzerinde kapanışlar yapması gerekecek. Burada oluşturmuş olduğu zirveyi geçebilirse de yukarıda üç on hedefimiz ve daha yukarıdaki dörtlü bölgeye doğru gitme ihtimallerini sürdürebilen bir duruma geçiş yapabilir. Zilcoin'de de gördüğünüz gibi sıfır dokuz bölgesini kesin stop noktası olarak belirlemiştik. Buradaki geri çekilmelerde şu bölgeye kadar, yani sıfır yedi bölgesi ve en dip noktası olarak sıfır beş bölgesi en önemli destekler demiştik. Bu bölgenin altına düşüş olmadığı sürece yukarı hareketlerin devamını yine de bekleyebiliriz. Tabi burada en önemli bu geri çekilmeden sonra artık kesin stop noktasının altında kaldığı için bize göre bu bölge, yani sıfır yedi bölgesi önem kazanmış oldu. Tabi sıfır yedi bölgesinin altına düşüş yapması daha derin düzeltmeye doğru geçiş ihtimalini belirleyebileceği için artık stop konumunda da sıfır yedinin altında kesinlikle stop yapmakta fayda var. Bu geri çekilmeden sonra daha derin düzeltme ihtimaline geçiş yapacağı için buradaki durumda yataylığı sağlayıp bu bölgede güçlenebilirse tabi artık sıfır dokuz ve sıfır dokuz doksan beş bölgesi, yani birli bölge en önemli direnç konumunu almış durumda. Bu bölgelerin üzerine çıkış olmadığı sürece yataylık ve buradan aşağı tekrar derin düzeltme ihtimalleri de meydana gelebilir. Dogecoin'de de gördüğünüz gibi oluşturduğumuz şablon durumunda sıfır yirmi bölgesini en önemli destek ve kesin stop noktası olarak belirlemiştik. Buradaki yapmış olduğu zirveden sonra sıfır otuz beşe yaklaştıktan sonra geri çekilmelerle tam o bölgeye kadar bir düzeltme durumu meydana gelmiş. Tabii bu durumdan sonra aşağıya devam etmesi derin düzeltme ve sıfır on beş bölgesine kadar olan şu bölgedeki dip bölgesine kadar inme ihtimalini meydana getirebilir. O yüzden buradaki durumda bu bölgede tutunmaları sağlarsa tekrar sıfır yirmi beş üzerine de çıkış yapabilirse yukarı hareketin başlama ihtimali çoğalabilir. Artık sıfır yirmi beş üzerine çıkış olup buradaki tutunmayı sağlayamadığı sürece yukarı gitme ihtimali oluşmaz ve geri çekilmelerle sıfır on beş bölgesine kadar da dip çalışmasını meydana getirebilir.